Herkese sevgiler, selamlar. Ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size Aydın Didim Hisar mevkiinde iki yüz metrekare arsa üstünde üç artı bir full eşyalı bölgede istenilen fiyatların çok altında bir villamızın tanıtımına geldik. Fiyatımız on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı. Evimiz kış bahçeli, dubleks, yaz kış oturuma müsait bir bölgede, İnönü Bulvarı'na çok yakın bir konumda, merkezi bir lokasyonda. Şimdi bu evi bu ara biraz çok izlemiş olabilirsiniz. Bir de benim gözümden bakın. Çünkü neden? Fiyatı çok makul. Selası yakın zamanda okunacak evlerimizden bir tanesi. Kat mülkiyeti mevcut, iskanı var, köşe konumda. Müstakil. Sırtımızda bir tane evimiz var. Tabii bizim o evle bir bağlantımız yok. Biz ön cepheye bakıyoruz. Hani yan yana bitişik nizamlar olur ya, öyle değil. Bunlar sırt sırta. Evde güzel, tam müstakil, otoparklı, havuzlu, full eşyalı, çok beğeneceğiniz evlerden bir tanesi. Şimdi içeri girdik. Binamızın yaşı iki yaşında. Kat mülkiyeti mevcut ve iskanı var. Fiyatı tekrardan ifade edeyim. on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlığı mevcut. Bir tane otopark alanı oluşturulmuş burada. Bir tane aracın çok rahat sığabileceği bir alan. Etrafa baktığınız zaman şimdi hemen kamera alanının üstünü kapatmışlar. Komşu çatlatan salıncağımız, normal salıncağımız da mevcut. Havuzumuzun da sıcak su ısıtma sistemi de mevcut. Yani kışın da <laughs> isterseniz, üşümezseniz şayet havuza da girebilirsiniz. Arıtma sistemine kadar her şey var. Armağan olarak da hayvan seviyorsanız kedisi de var, değil mi? Aman dikkat edelim, içeri falan düşmesin ya da şuraya <laughs> girmesin. Şimdi arka tarafa baktığınız zaman şurada bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Çift açan begonvilimiz var. Limon çamımızı ekmişler. Limon çamı diyorum. Limon ağacımızı ekmişler. Burada bir depo alanı oluşturulmuş bize. İleride kullanmadığınız işte bahçe mobilyaları, şezlong veyahut da başka eşyaları buraya konumlandırabilirsiniz. Havuz motoru falan hepsi burada. Dış cephesine baktığınız zaman ince sıvı ile yapılmış. Hemen süpürgelik kısımları şöyle taş detayları mevcut. Yürüyüş yollarımız traverten taş olarak yapılmış ve emsal fiyatların inanın çok altında, on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı. Yani hiçbir masrafınız yok burada. Eşyanızı alın, gelin yerleşin. Duvarlara bakıldığı zaman da şöyle granit seramik kullanılmışlar. altmışa yüz yirmi. Hemen akrilik detayları çok hoş bir görüntü olmuş. Buradan da direkt evimize geçişimizi yapıyoruz. Şurada da küçük bir peyzaj alanımız var. Güllerimizi de dikmişler. Biliyorsunuz güller biraz zor tutar. Maşallah ne güzel tutmuş. Korkuluklara bakıldığı zaman çimtel yapılmış. Artı çimçit bitkisi yapay olarak da burada muhafaza edilmiş. Ev güzel. iki yüz metre arsa üstünde kat mülkiyetli, iskanlı, full eşyalı, havuzlu, on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı. Hadi gel bakalım içeri geçelim. Geçişimizi yaptık. Sinekliğimiz, elektrikli panjurumuz, her şeyimiz mevcut. Gayet kaliteli bir çelik kapımız var. Kapıyı kapatalım. Kedi içeri girmesin, kalmasın. Kapıyı kapattık. Şimdi hol alanına bakıldığınız zaman İtalyan boya ile yapılmış. Sol tarafımızda bir vestiyer alanımız mevcut. Hemen sağa sola girmeden önce merdiven altında kullanabileceğiniz bir tuvalet alanımız var. Gömme rezervuarımız, banyo lavabo takımımız, havlu panın geleceği alan. Çamaşır makinesini buraya konumlandırmak isterseniz çamaşır makinesi için de burada ayrıyeten yerimiz de mevcut. Seçilen seramikler de gayet güzel. iki yüz metre arsa üstünde Hisar Mahallesi'nde bölgenin en uygun fiyatlı evi on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından Pazarlığı var. Led havuzlarımız dönülmüş, spotlarımız yapılmış. Evin en güzel köşesinden bir tanesi. Gel. Mutfak alanımız. Şu mutfağın şu güzelliğine bakar mısınız? Toprak göster abicim. <laughs> Hemen L şeklinde kış bahçesine bir köşe koltuk takımı oluşturulmuş burada. dört kişilik bir yemek masamız var. Dediğim gibi elektrikli pancurlarımız, sinekliklerimiz, her şeyimiz mevcut. Yaz kış oturuma müsait. Hemen şurada bir klimamız da var. Bakıldığı zaman eşyaları gayet kaliteli, gayet şık. Sadece eksik olan bu evde sizsiniz. Geldik mutfak alanına. Şöyle L şeklinde Galaxy sim tezgah olarak yapılmış. Ara malzemelerimiz seramik olarak seçilmiş. Kaliteli güzel bir evye, kaliteli bir armatürümüz burada bulunmakta. Bosch marka bir ocağımız var. Hemen Vestel marka davlumbazımız da mevcut. Arkamda burada bulaşık makinesi. Tonlarımız siyah tonlar hakim burada beyaz eşyalara. Standart üstü bir buzdolabı, mikrodalga fırın, normal fırınımız da buraya konumlandırılmış. Saklama alanlarınız fazlasıyla mevcut. Ev gerçekten güzel yani bu evi beğeneceğinizi fazlasıyla ben tahmin ediyorum ki yani şu alanın şu güzelliğine bakar mısınız? Ev yaşıyor yani. Alın bu evi vakfeye koyun. Fiyatı da arttırın değil mi Toprak? Gel bakalım içeri geçelim. Salon alanına geldik. Ne kadar güzel mobilya dizayn etmişler buraya. Şöyle hemen iki tane burada kanepemiz, iki tane berjerimiz, ortada sehpamız, T V ünitemiz de burada. Buradaki T V alan kısmı da bakıldığı zaman Toprak gösterecek şimdi. İtalyan boya detayları da mevcut. Separatörlere bakıldığınız zaman da onlara da farklı bir ton vermişler. Onlar da gayet güzel olmuş. Kocaman bir televizyonumuz var. Ne mavisi de iki dakikadır düşünüyorum onu ama aklıma gelmedi. <laughs> Bebek mavisi değil onu diyecektim ama. Camına tülüne baktığınız zaman gayet güzel. Hemen blackout burada güneş e, direkt bunlar biliyorsunuz içeri almıyor. Güneşliklerimiz, tüllerimiz onlar da mevcut. Turkuaz mavisi diyeceğim ama herhalde turkuaz mavisidir. Yerler altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış. Isı pompası şayet ileride kullanırsanız tesisatımız da mevcut. Full eşyalı. Daire parası gibi bir şey oldu. Yani artık bu fiyatlara üç artı birler satılmaya başlandı. Yukarı çıkalım. Merdiven kovasına da hakeza aynı şekilde komple İtalyan boya yapılmış. Merdiven basamaklarımız gayet güzel. Küpe işlerimiz antrasit renk tonları. Evde koyu tonlar hakim. Çok da güzel olmuş yani. Yani bakar mısınız? Bunlar biliyorsunuz maliyetli malzeme. Gel ilk yatak odasına geçişimizi yapalım. Çift kişilik yatağımız. Bakıldığı zaman böyle beş tonlarında yatak başlığımız. Boyası da yani biraz beje çalıyor. Gayet güzel olmuş. Hemen şu kısımda ilk, e, tek kapaklı aynalı bir dolabımız da mevcut. Sürgülü, bunlar da burada gayet hoş olmuş. Burada da bir komodinimiz var. Hani e, bunu isterseniz buraya tekrar özel bir dizayn olarak yaptırarak şöyle L şeklinde gömme bir dolap alanı olarak da oluşturabilirsiniz ama bu kullanışlı mı? Bizce gayet kullanışlı. Sizce de kullanışlı olduğunu tahmin ediyorum. Genel banyo tuvalet alanına geçelim. Duvardan duvara bir duşakabinimiz. Seramiklerimizin renkleri gayet güzel, koyu tonlar. Bu da karartmalı cam olarak yapılmış. Gömme rezervuarımız Vitra marka. Banyo lavabo takımımız da buraya. Havlu panı takarsanız şayet onun da geleceği alanımız da bu kısım olarak konumlandırılmış. Gel bu odaya girelim.
İki kişilik yatağımız gördüğünüz gibi hemen bu kısma bakıyor. Ev güzel, iki yüz metre arsa üstündeyiz. Kat mülkiyeti var. İskanda mevcut. Yataklar, eşyalar tertemiz hepsi. Her odasında kliması, mobilyası mevcut. Bardağın, tabağın, çanağını <laughs> al gel. Bir de eşyalarınızı alın gelin direkt. Artık kışında kalacaksınız, kışın yazında kalacaksınız. Yaz, yaz için yaşam mahalline uygun bir evimiz. H yüksekliğimiz gayet güzel. Her odasında bütün detaylarında ne güzel İtalyan boya detayları kullanılmış. Led havuzları mevcut. Spotları da var. Bu odamıza ait ve öteki odadan çıkan şöyle bir balkon alanımızda mevcut. Birazdan öteki odadan çıkıp onu da size takdim edeceğim. üç artı bir full eşyalı Didimhisar Mahallesi'nde bölgenin en uygun fiyatlı evi. Çok da güzel. Ha, bu odasının ebeveyn banyo tuvaleti de bulunmakta. Gel önce buraya gösterelim. Gel bakalım. Çamaşır makinemiz burada. Bakalım burada ne var? Burada bir şeyimiz yok. Güneş enerjisi tesisatımız yapılmış. Uydusu mevcut. İnterneti var bu evin. Herhangi bir dediğim gibi sıkıntısı bulunmamakta. Havuzuna kadar hani sıcak su havuzu, ısı mevcut yani orada da. Gömme rezervuarımız burada. Banyo alabileceğiniz alanınız bu kısımda konumlandırılmış. Hemen geldik buraya. Mobilyaları falan doğramalar gayet kaliteli. Ne güzel. Şu boya harika. Dört kapaklı dolabımız, makyaj masamız hemen orada, klima üstünde güzel de bir ayna detayımız var. Bir tane komodinimiz de burada. Çift taraflı böyle gün ışığından faydalanabilmeniz için burada bir camımız, burada bir de balkon kapımız mevcut. Gel bakalım abicim, çıkalım balkon alanına. iki yüz metre arsa üstünde Didimhisar Mahallesi'nde ön cephe merkezi konumda İnönü Bulvarı'na çok yakın havuzlu, otoparklı, kameryalı, full eşyalı, fiyatı daire parası on bir milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlığı mevcut. Umarım bu güzel evimizi size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.